Erzincan'daki maden faciasıyla başlayacağız. Orada toprak altında kalan işçileri arama çalışması yeni bir heyelan riski nedeniyle durdurulmuştu bildiğiniz gibi. İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya'nın da güvenli bir çalışma ortamı sağlanıncaya kadar yeniden başlamayacağını söylemişti. E bakalım nedir son durum, ona bakacağız. E bazı bilim insanlarının da özellikle o toprağın çıkarıldığı yerin derinliğiyle ilgili dünyada bunu görmedik, iki katı bir durumla karşılaştık dünyadaki örneklerinden diye bir ifadesi var. Seyfettin Ay'ın görüntüleriyle N T V bölge temsilcisi Nizamettin Kaplan'a bir kez daha dönelim. Nizamettin Kaplan, günaydın. Nedir son durum? E, o güvenli alan, dün İçişleri Bakanı'nın bahsettiği ne zaman sağlanacak? Çalışmalar ne zaman başlayacak? Bir yeni bilgi var mı?
Günaydın Osman. Ee, aslında çalışmaların ne zaman başlayacağı ile ilgili şu ana kadar net bir bilgi paylaşılmadı. Dün beş bakan bölgedeydi ve yapılan açıklamalardan anladık ki orada henüz çalışmanın yapılabileceği güvenli bir ortam yok. Bilim adamları ve diğer görevliler bölgede çalışmalarını sürdürüyorlar ve toprağın taşınacağı noktalar da aslında tespit edildi. Ancak o toprağın e, heyelan riski olmadan nasıl taşınacağı konusunda tartışmalar var ve bununla ilgili çalışmalar yapılıyor. Bilindiği üzere dokuz işçi arama kurtarma çalışmaları pazartesi gününden itibaren durdurulmuştu ve o günden beri de yapılamıyor. E, nedeni ise senin de belirttiğin gibi yeni bir heyelan riski olması. E, dün itibariyle e, bakanlardan dördü bölgeden ayrıldı. E, sadece koordinatör bakan olarak Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Alparslan Bayraktar bölgede bulunuyor ve e, şu anda da e, nasıl bir yol haritası çizileceği konusunda e, görüş alışverişi sürüyor. Özellikle bilim adamlarının yapacağı çalışmalar, vereceği onay sonrası böyle bir karar alınacak. E, çünkü e, madende sürekli bir toprak hareketliliği var ve bu da çalışmaları e, riske e, ediyor. Dolayısıyla bu nedenle de çalışmalar yapılamıyor. E, olay idari, hukuki ve teknik yönden araştırılıyor. Bir kez daha bunu da paylaşalım. Kök sebepleri nelerdir? Bunlara bakılıyor. E, maden ocağının faaliyetlerinin de on dört Ocak'ta, on dört Şubat'tan itibaren durdurulduğunu bir kez daha belirtelim. Ve bugün onuncu gün, on günden bu yana da e, dokuz işçiyi e, arama faaliyetleri devam ediyor ama e, tam olarak sahada çalışma yapılamıyor. Sahada çalışma yapılması için de e, bir e, plan e, hazırlanmaya çalışılıyor. E, bu arada çevre e, konusuyla ilgili de sorunlar vardı. O yönde çalışmalar da var. Her gün dokuz ayrı noktadan numune alınıyor ve bunlar farklı laboratuvarlarda e, tahlil ediliyor ve şu ana kadar herhangi bir olumsuz duruma rastlanmadığını da belirtelim yetkililerin verdiği bilgiler çerçevesinde.
Yine devlet su işleri e, buradaki toprağın e, nehir yatağına karışmaması için bir acil eylem planı hazırladı ve bu plan çerçevesinde e, yüzey sularının baraja ulaşmaması için on bir metre yüksekliğinde bir sedde yapılıyor. Dün Bakan e, Yumaklı bunun sekiz metrelik bölümünün tamamlandığını, geri kalanının da yakın zamanda tamamlanacağını duyurmuştu. Yine ayrıca e, bu seddenin arkasında ve önünde birikme ihtimali olan e, suyu da atık havuzuna aktarmak üzere bir pompa sistemi kuruldu. E, bunu da belirtelim. E, senin sözünü ettiğin liç alanının yüksekliği, bu konuda Trabzon e, Karadeniz Teknik Üniversitesi Heyelan Uygulama ve Araştırma Merkezi'nden bir heyet maden sahasında e, lider, e, lidar teknolojisine sahip insansız hava aracı ile e, ölçüm ve inceleme yaptı ve bu incelemenin sonuçları da yine heyetten bir isim tarafından e, paylaşıldı. İncelemede liç yığını yüksekliğinin kontrol edilebilir seviyenin üzerinde olduğu tespit edildi. E, heyet üyesi Profesör Doktor Hakan Ersoy yaptığı açıklamada dünya literatüründe maksimum yüz elli metre olan liç yığınının burada iki yüz elli yedi metreye ulaştığını tespit ettik. Bu inanılmaz bir rakam dedi. Böyle bir durum da söz konusu. Bölgede genel hatlarıyla durum böyle. Önümüzdeki saatlerde belki de yeni açıklamalarla tekrar karşınızda olabiliriz Osman.